Evet, merhaba arkadaşlar. E Y O Tek'ten sizlere oran orantı ile alakalı bir kazanım testi göndermiştim. Şimdi bunların çözümünü beraber yapacağız. İlk yedi sorusunu sizden çözmenizi istemiştim ama ben bu testin hepsini size çözeceğim. Şimdi arkadaşlar birinci sorudan başlıyoruz. A karşıdaki bir oran olduğu için herhangi bir K dediğimizde A dediğimiz üç K, B dediğimiz dört K, C dediğimizde altı K'ya eşitmiş. Daha sonra bunu denklemde üç, A gördüğümüz yere üç K, B gördüğümüz yere dört K, C'ye de eksi altı K yazıp yirmi sekize eşitleyeceğiz. Buradan dokuz K eksi iki K eşittir yirmi sekiz, yedi K eşittir yirmi sekiz, K değerini buradan dört olarak bulduk. A B C'nin toplamını istemiş. A'larda da K'lı ifadeleri yazmıştık. K'yı yerine yazacağız. üç çarpı dörtten on iki, B dediğimiz ifade dört çarpı dörtten on altı, C dediğimiz ifade altı çarpı dörtten yirmi dörttür. A B C'nin toplamını istediği için taraf tarafa toplayacağız. yirmi sekiz, ikisi daha elli, yirmi dört daha ellediğimizde elli iki cevabımız olacak. İkinci soruya baktığımızda diyor ki bize otuz iki kişilik bir sınıfta kız öğrencilerinin sayısı erkek öğrencilerin sayısına oranı hangileri olamaz diyor. Şimdi bu şıklardan gidilecek. Düşünün, kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının toplamı otuz ikiyi verecekmiş. Şimdi şıklardan gidelim. Mesela B şıkkından başlıyorum. Kız sayısına x, erkek sayısına üç x deyip topladığımız zaman dört x eşittir otuz ikiden x buradan sekiz gelir. Bir tam sayı değeridir, olur. C şıkkı için kızların sayısı on altı, erkeklerin sayısı on altı olduğu zaman bu oran biri verir. C şıkkı da değildir. D şıkkına geldiğimiz zaman kızların sayısı beş K, erkeklerin sayısına üç K şeklinde söylemiş. Bakalım oluyor mu? Topladığımız zaman sekiz K eşittir otuz iki. K da buradan dört gibi bir tam sayı değeri çıkıyor ki bu ifadede olabilir. E şıkkına bakalım. Kızların sayısı erkeklerin sayısına oranı on bir K'ya, diğeri de beş K. Topladığımız zaman yine otuz ikiden on altı K eşittir otuz iki değeri çıktı ve K buradan iki gibi bir tam sayı değeri olduğu için bu iki şık da oluyor arkadaşlar. Hangi şık olmuyor? Adana. Peki neden Adana olmuyor? Adana'da kızların sayısına oranına K, erkeklerin oranına dört K deyip topladığımız zaman arkadaşlar beş K eşittir otuz iki oluyor. K buradan tam sayı gelmiyor.
E biz öğrencileri buçuklu ifade edemediğimiz için hangisi olamaz? Adana şıkkı bizim cevabımız olamaz. üçe baktık. A, B, C maddelerinden oluşan iki yüz elli gramlık bir karışımdaki madde miktarını vermiş. A'nın B'ye oranını iki bölü üç, B'nin C'ye oranını iki bölü beş diye vermiş. Bunlar da ortak olan arkadaşlar B'ler. B'ler ortak ama birinde iki, diğerinde üç olarak verilmiş. Bunları ne yapacağız? Belirli oranla çarpıp iki taraftaki B'yi dengeleyeceğiz. Bu iki bölü üç ise ben iki bölü üçü iki ile çarptığım zaman dört bölü altı olmaz mı? Aşağıdaki B bölü C iki bölü beş oranı vermiş. Şimdi ben B'yi altıya eşitlemek için aşağıyı ve üstü üç ile çarpacağım. altı bölü on beş. Bakın her iki tarafta da artık ben B'nin oranını eşitledim altıya. Yani A dediğimiz ifade dördün bir katı, B dediğimiz ifade altının bir katı, C dediğimiz bir ifade de on beşin bir katı olarak karşımıza çıkıyor. Bu karışımları topladığımızda iki yüz elli gramlık bir karışım elde ediyormuşuz. Taraf tarafa topladığımızda on, on beş daha yirmi beş K eşittir iki yüz elli, K da buradan on değerini verir. Bizden B maddesini istiyor. B'ye altı K demiştik. altıyı da buradan, K'yı da buradan on bulmuştuk. Cevabımız altmış. Gelelim dördüncü soruya. Aynı nitelikte dört işçi. Bu işçi soruları arkadaşlar oran orantıya giriyor. Aslında hiç zor değil. dört işçi birlikte çalışarak altı, elli altı parçalık bir işi yedi günde. Başka bir işçi sayısı olan üç işçi birlikte çalışarak otuz parçalık bir işi, işimiz burada ne? otuz parça. Burada işimiz ne? elli parçalık bir iş. Kaç günde yapar? Gün. Şimdi bunları neden böyle yazdım? Bazı, e, kaynaklarda ters orantı, doğru orantı yaptırabilir ama biz bu tarz sorularda iş bölü diğerleri diyeceğiz. Eşittir diyeceğiz. İş bölü diğerleri. Nasıl yani? Birinci ifadede işimiz neydi? elli altı. elli altı bölü diğerleri dört ve yediyi çarpacağız. Eşittir diyeceğiz. Aşağıya geçtim. Aşağıdaki iş neydi? otuz parçalık bir işti. Ne olduğunu bilmiyoruz. İş yukarı yazıyorum. Diğer kalan ifadeleri de çarpım durumunda paya yazıyoruz. Asıl ana denklemimiz bu. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman soru bitecek.
Zaten ikisinin çarpımı yirmi sekiz. yirmi sekizi elli altıya böldüğüm zaman iki. iki eşittir. üç ile de otuzu sadeleştirdiğimde on. on bölü x. X buradan içler dışlardan dolayı da kaç gelir? beş. Demek ki üç işçi otuz parçalık işi beş günde yapıyormuş arkadaşlar. Bu tarz sorular karşınıza muhakkak gelir. Sınavda da soruluyor. Diğer altıncı, beşinci soruya geçelim. Bir miktar bilye Oğuz, Defne ve Kerem arasında sırasıyla iki, üç ile doğru, beş ile ters orantı olacak şekilde paylaştırılıyor. Oğuz var, Defne ve Kerim var. Doğru orantı dediği için ben buna iki K, Defne'ye üç K diyorum. Ters orantı dediği için de Kerem'e K bölü beş diyorum. Bunlar paylaştırılıyormuş. Bize diyor ki Defne Oğuz'dan on bile fazla alıyormuş. Defne Oğuz'dan on bile fazla alıyormuş. Yani üç K eksi iki K'mız ona eşittir. Buradan K dediğimiz ifadede on olduğunu anlıyoruz. K'yı bulduk. Bize diyor ki paylaştıkları bilye sayısı nedir? Paylaştıkları bilye sayısı iki K artı üç K artı K bölü beştir. Buradan beş K'dır. beş K'dan elli. K yerine burada da on yazarsam buradan da iki gelecek. Cevabımız elli iki B şıkkı olacak. Altıncı sorudayız. Hangi sayının dört fazlasını, hangi sayı deyince x diyelim. X sayısının dört fazlasının beş katının, hemen paranteze aldık, beş ile çarptık, beş katının yarısı. Yarısı dediği için tamamına bölme işlemini yer-, yerleştirdik. Aynı sayının, yani x sayısının üç katının on bir fazlasıdır demiş. Artık buradan sonra yapacağımız denklem sistemi dağıtıyorum. beş x artı yirmi eşittir. iki ile de çarptığım zaman altı x artı yirmi iki. X bu tarafa geçecek. yirmi iki bu tarafa geçecek. Eksi yirmi iki eksi yirmi eşittir. altı x eksi beş x'ten cevabımız eksi iki çıkacak. Evet, geçiyoruz arka sayfaya. Arka sayfada arkadaşlar bilmediğiniz soru, yani ileriki konularla bağlantılı yaş problemleri olduğu için size yedinci soruya kadar çözmeniz benim için yeterli demiştim ama ben size şu an hepsini, bütün soruları çözeceğim.
Ali'nin bilyelerinin sayısı. Ali'nin bilyeleri. Mehmet'in bilyelerinin sayısının iki katıymış. Hemen bunu yazıyoruz. Hasan'ın bilyelerinin de yarısıymış. Yarısı iki x de Hasan'ın bilyeleri demek ki dört x. İlk önce bunları bir yerleştireceğiz. Hasan'ın bilyelerinin sayısı Mehmet'in bilyelerinin sayısından altmış fazlaymış. Yani üç x altmış, dört x'ten x'i çıkarttım. X buradan yirmiymiş. Olduğuna göre Ali'nin bilyelerinin sayısı. Ali'nin bilyesi iki x'ti. iki çarpı yirmiden demek ki kırk tane bilyesi varmış. Zaten altmış fazlalık deyince ikisinin farkını alacağım. dört x'ten x'i çıkartacağım. Şimdi arkadaşlar e, yaş problemleri var, bölüm problemleri var ve sıraya oturma problemleri var. Bunları ilerleyen konularda tekrar göreceğimiz için yediye kadar çözmeniz benim için yeterliydi. Ama ben şu an bunları en azından bir bilgi olsun diye size biraz anlatarak çözmek istiyorum. Şimdi sekizi okuyalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıraya ikişerli oturduklarında beş öğrenci ayakta kalıyormuş. Üçerli oturduğunda ise iki sıra boş kalıyormuş ve sınıf mevcutu. Bu tarz sorularda neye x dediğiniz önemli. Bakın ben bu tarz sorularda sıra sayısına x diyoruz. Bakın sınıf mevcutu değil x. Bir sınıfta kaç tane sıra oldu? Kendi sınıfınızdan hemen gözünüzün önüne getirin. Sınıfınızda kaç tane sıra vardı diye. İşte o sıra sayısına biz x diyoruz. Şimdi bize diyor ki eğer ki diyor ikişerli ikişerli otururlarsa x tane sıra var. İkişerli ikişerli oturarak iki x kişi sınıfa yerleşebilir. Ama diyor ki beş öğrenci ayakta kalıyor. Düşünün, ikişerli ikişerli bütün sıralara oturtuyorsunuz. beş kişi de tahtada ayakta kalıyor. Sınıf mevcudunu bulabilmek için tahtada kalan bu beş kişiyi de eklerseniz bu bulduğunuz ifade artık sizin neyinizdir? Sınıf mevcudu. O an sınıfta kaç kişinin olduğudur. Geçelim. Üçerli üçerli otururlarsa da iki sıra boş kalıyormuş. Sınıfta şu an x tane sıra var. Bütün sıralara üçerli üçerli oturalım. üç x kişi var. Ama burada farklı olarak diyor ki bize iki tane sıra boş kalıyor. Şimdi kişi olarak düşündüğümde normalde üç üç oturuyordu. iki tane sıra boşta kalıyorsa sınıfta altı kişi eksik demektir. Nasıl yani? Sıra sayısı X'imiz burada iki olarak aldık. iki tane sıraya normalde üç üç oturuyorduk. altı tane kişimiz yok. Neden? Boş kalıyor deyince çıkartacağız arkadaşlar. Bu bulduğumuz ifade de aynı şekilde artık bizim yeni sınıf mevcudumuzdur. Sınıf mevcudu birbirine eşit olacağı için x bu tarafa geçecek. Eksi altı da karşı tarafa geçecek. on bir. Bu on bir bulduğumuz on bir ne? Sıra sayısı. on bir tane sıra varmış. Tamam. Bizden ne istiyor? Sıra sayısını değil, sınıf mevcudunu istiyor. İkisinden birini de yerine koyduğunuzda bulursunuz. Sınıf mevcudu. Herhangi birinde iki x artı beşte yerine yazalım. iki çarpı on bir artı beşten yirmi ikiye beş eklersek yirmi yediymiş. Bu tarz sorular karşısına muhakkak çıkacak arkadaşlar. Tamam. Bunlardan yine çözeceğiz. Şimdi gelelim dokuzuncu soruya. Diyor ki Ayşe bir te-, test kitabının sorularını ilk hafta bir bölü üçünü, ikinci hafta iki bölü beşini, üçüncü hafta ise kalan soruların üç bölü dördünü çözmüştür. Ayşe'nin çözemediği iki yüz elli soru kaldığına göre bu test kitabında kaç soru vardır diyor. Şimdi bu dokuzuncu soru için Ayşe'nin test kitabı on beş x olsun. Şimdi ilk hafta bunun bir bölü üçünü. İlk hafta bu on beş x'in bir bölü üçünü yani beş x'ini çözüyor. İkinci hafta yine on beş x'in soruda kalan demediği için hep başa gidiyoruz. iki bölü beşini, iki bölü beşini beş ile üç olur. üç ile iki altı x'ini ne yapıyormuş arkadaşlar? Çözüyormuş. Yani ilk hafta beş x'lik soru çözdü. İkinci hafta ise altı x'lik soruyu çözdü. Şimdi diyor ki üçüncü haftaya gelelim. Üçüncü haftada farklılık var. Çünkü diyor ki bu on beş x'in üç bölü dördünü demiyor. Kalan soruların üç bölü dördünü diyor. E ne kadar kullandık burada? Toplamda on bir x'lik kısmı çözüldü. Birinci ve ikinci hafta. Geriye kaç kaldı? on beş x'ten çıkarttığı zaman dört x kaldı. Zaten kalan soruların üç bölü dördünü diyor. Buradan da demek ki üçüncü haftada üç x'lik kısmını çözmüş. Şimdi toplamda on bir x üç daha on dört x'lik kısım çözüldü bitti.
E bizim elimizdeki toplam kitabımız on beş x'ti. Geriye kaç kaldı? X. Yani on beş x'ten on dört x'i çıkartırsam x'lik kaldı. Çözemediği kısım kaldı. Bu da neye eşitmiş? iki yüz elliye. Bize sorduğu şey ise bu test kitabında kaç tane soru vardır? Test kitabına on beş x demiştim. X'i de iki yüz elli diye buldum. Hemen götürüp yerine yazıyorum. on beş çarpı iki yüz elliden cevabımız üç bin yedi yüz elli eder. Tekrar ediyorum. İlk hafta on beş x dedim. Neden on beş x dedim? Çünkü paydaya baktım üç ile beşin katı. Burada kalan dediği için dörde eklemedim. üç ve beşin katı olan on beş x'i o yüzden söyledim. Sonra on beş x'in bir bölü üçünü aldım beş x. Yine on beş x'in iki bölü beşini aldım altı x. Toplamda on bir x'lik kısım ilk haftada çözüldü. Geriye dört x'lik kaldı. Zaten burada kalan diyor. dört x'in üç bölü dördünü tekrar çözdü. üç x'lik kısım da çözüldü. Yani bu kızımız üç haftada Ayşe on dört x'lik kısmını çözdü kitabın. Geriye x'lik, x'lik bir kısım kaldı. Bu da iki yüz elliye eşit olduğu için yerine yazdığımda kitabın tamamının üç bin yedi yüz elli soruya ait olan bir kitap olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi geçelim onuncu soruya. Ali ve Ayşe'nin bugünkü yaşları toplamı altmıştır. Yaş soruları. Bunları da, e, konu anlatımlarında tekrar vereceğim ama şu an ben de bir çözmüş olayım. Ali ve Ayşe. Bunları tekrar dediğimiz gibi konuda tek tek işleyeceğiz ileriki konularımızla alakalı. Ayşe'nin, Ali'nin yaşı A olsun, Ayşe'nin bugünkü yaşı B olsun. Kaç olduğunu bilmiyorum. Sadece bu A ile B'nin toplamının altmış olduğunu biliyorum. Ali ile Ayşe'nin bugünkü yaşları toplamı altmıştır. Ali Ayşe'nin yaşında iken Ayşe'nin doğmasına altı yıl var. İşte şurayı çözdüğümüz zaman denklem kendiliğinden çözülmüş oluyor. Ali Ayşe'nin yaşındayken. E Ayşe kaç yaşındaydı? B. Ali B yaşındayken Ayşe'nin doğmasına altı yıl var. Bakın Ayşe doğmadı deseydi buraya sıfır yazacaktık. Ama Ayşe'nin daha doğmasına altı yıl olduğu için eksi altı yazacağım arkadaşlar. Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi yaş problemlerindeki en önemli dikkat etmeniz gereken şey A'dan B'ye geçen sene ile buradan buraya geçen sene, yani farkları nedir? Her zaman aynıdır. Kardeşiniz varsa eğer düşünün, şu anki yaş farkınız on sene sonra da kardeşinize ne olacak? Aynı olacak. Buradaki dikkat edeceğiniz yaş farkıyla alakalı sorular bu şekilde arkadaşlar. B'den A'yı çıkarttığımdaki fark Eksi altıdan B'yi çıkarttığımdaki farka eşit olacak. Buradan gerekli işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar iki B eksi altı eşittir eksi altı gelecek. E zaten birinci denklemimiz buradaydı. Ben ikinci bir denklem elde etmiş, elde etmiş oldum. Taraf tarafa topladığım zaman değeri bulacağım. Taraf tarafa topladım. A'lar birbirini götürdü. üç B eşittir elli dört. B'miz de buradan on sekiz gelecek. Ama bana Ali'nin bugünkü yaşını, Ali'nin bugünkü yaşı bu. A'yı istiyor yani. Toplamları A artı B altmıştı. B on sekiz ise A değerimiz de kırk ikidir. Buradan demek ki Ali'nin bugünkü yaşı kırk ikiymiş. Bunu bulmuş olduk. Gelelim son iki sorumuza. on birinci soru. Dediğim gibi arkadaşlar bunların konu anlatımını da tekrar testini de yapacağız ama şu an anlatmış olayım. Bir annenin yaşı iki kızının yaşları toplamından dört fazladır. Bakın sürekli diyecek ki iki kızının yaşları toplamı. Burada da iki kızının yaşları toplamı deyince herhangi bir şey yapmayacağız. Anne iki kızı diyorum, tamam mı? İki kızının yaşları toplamı A olsun. Annenin yaşı da bu ikisinin toplamından dört fazlaymış. Yine iki kızının yaşları toplamından altı eksikmiş ama kaç sene sonra diyor. Şimdi A sene geçsin. Annenin yaşına A sene geçsin. A sene sonra annemiz x artı dört artı A yaşındadır. A sene sonra, A sene sonra kızların yaşları toplamı, birinci kıza da A ekleyeceğim. İkinci kızın da yaş toplamı olacağı için A ekleyeceğim. İki tane kızın yaşları toplamı deyince aslında ne yapacağım burada? İki tane A eklemiş olacağım. Burada da bize diyor ki annenin yaşı yani x artı dört artı A eşittir iki kızının yaşları toplamından altı eksik. O zaman kızları yaşlarından eksi altıyı çıkartacağım. X'ler gidiyor zaten. A bu sağ tarafa, eksi altı da sağ tarafa geçince on eşittir A. Bize zaten diyordu ki anne kaç yıl sonra kızları yaşlarının toplamından eksi altı eksik olur diyordu. A'mız da buradan ne gelmiş oldu? on. Şimdi gelelim son sorumuz on ikinci soruya. Diyor ki bize Bir tablo veriliyor. Burada su, Temmuz ve Ağustos, elektrik, doğalgaz ve toplamlarını veriyor. Ve bize Ağustos ayındaki, Ağustos ayındaki su faturası, Temmuz ayındaki su faturasının toplam dokuz bölü on biriymiş. Arkadaşlar biz suya on bir x dersek Temmuz'dakine, bu on bir x'in dokuz bölü on biri oranından Ağustos'unki kaç geliyor? dokuz x geliyor. Suyu kendi arasında hallettik. Birincisi gitti. İkincisi, doğal gaz faturasının Ağustos ayındaki tutarı Temmuz ayındaki tutarından on T L azdır. Yani Temmuz ayında yirmi iki T L ise on eksikmiş. O zaman on iki T L'lik bir doğal gaz faturası geliyor Ağustos ayında. Güzel. Her iki, ikinci şık da gitti. Üçteyiz. Her iki ayda ödenen toplam tutar birbirine eşitmiş. Arkadaşlar Ağustos ayını toplamış yüz altmış iki etmiş. Temmuz ayını da toplayacak yüz altmış iki T L edecek. Bunu söylüyor. Tamam. Şurada bir boşluğumuz var. Biz buranın ne olduğunu bilmiyoruz. Bize ne soruyor? Buna göre bu ailenin elektrik faturasının Ağustos ayındaki tutarının Temmuz ayındaki tutarından değişimi, farkı fazla mı, eksik mi, ne kadar, bunu bulacağız. Şimdi ben sağ tarafta iki tane bilinmeyen olduğu için sol taraftan başlıyorum. Neden? Tek bilinmeyen var. Suyu, elektriği, doğalgazı toplayacağım. yüz altmış ikiye eşitleyeceğim. Yani on bir x artı seksen beş artı yirmi iki yüz altmış iki on bir x eşittir. on ikinci soruda bu ikisini topladığımız zaman yüz yedi, karşıya geçerse elli beş, x'imiz de buradan beş gelecek. Yani Temmuz ayındaki su faturası elli beş T L'ymiş arkadaşlar. X'i beş buldum. Ama ben neredeyim? Ağustos ayına geliyorum. X beş ise dokuz çarpı beşten burası kırk beş ediyor. Taraf tarafa hepsini topladığımda da yüz altmış iki etmesi gerekiyor. Yani kırk beş artı soru işareti artı on iki eşittir yüz altmış iki. Soru işareti artı elli yedi eşittir yüz altmış iki. Bizim soru işaretimiz yerde ne çıkacak? yüz beş. Arkadaşlar burayı da yüz beş diye bulduk. Bize neyi soruyor? Değişimini soruyor. seksen beşten Temmuz ayında, Ağustos'tan da yüz beşe, yani ne kadarlık bir artma var? yirmi T L fazlalık bir artış var. Soruları çözdük arkadaşlar. Size gönderdiğim testlerin çözümlerini yapıp size göndereceğim. Kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.